Erdoğan'ın diplomasisi Türkiye'yi uluslararası sahnede nasıl vazgeçilmez konuma getirdi? Fransa'da yayınlanan Le Figaro gazetesi Türkiye'nin uluslararası diplomasideki rolünü bu başlıkta kaleme aldı. Olası gıda krizinin çözülmesine yönelik Türkiye'nin katkısı, tahıl ihracatının yeniden başlamasını Türkiye sağladığı ifadeleriyle anlatıldı. Eski Büyükelçi Jean de Grenesti ise Türkiye'nin yürüttüğü güç dengesiyle hakimiyet kurduğunu söyledi. Türkiye'nin artık herkes için gerekli olduğu yorumunu yaptı.
President Erdogan and the government of Türkiye, your facilitation and persistence have been essential through every step of this process. Çok teşekkür ederim.
Taşlar artık yerine oturmaya başlıyor. Ancak olayın nereye evrileceğini halen net göremiyoruz. Fakat netleşen bazı şey var ki bugün size onları anlatacağım. Öncelikle şüphemiz Putin üzerineydi. Ancak gelişmeler Putin'in taraf değiştirmiş olduğuna dair işaret ediyor. Şimdi burayı biraz açalım. Hastalık sürecinde başlayan dünya nüfusunu azaltma ve küresel yapının dünya devletleri üzerine yaptığı baskı, bunların ne olduğunu biliyorsunuz. Ekonomileri durdurmak, tam kapanma gibi şeyler. Bu baskı ortamında hangi devletin ne yaptığını tam kestiremediler. Bazı ülkelerin liderleri tamamen bu baskıları reddetti ve o kişiler bugün aramızda değiller. Teker teker hepsi yok oldu. Ancak bazı devletler var ki bunlar en kritik göbek noktalarında olan devletlerdi. İlki Türkiye, ikincisi Rusya, üçüncüsü ise Avrupa Birliği'ydi. Avrupa Birliği devletlerinin başta İngiltere olmak üzere olayı hemen çözdü ve sokağa çıktılar. Baskılama her ne kadar şiddeti devam etse de başarı sağlayamadılar. Sıvı konusunda da aynı tabloyla karşılaştılar. Kısaca bu baskılama sökmedi. Ama Avrupa'dan daha kritik bir devlet yapısına sahip olan başta Türkiye ve Rusya küresel yapının tahmin edemeyeceği şekilde hamleler yaptı. Devlet başkanlarından tutun bu baskılamaları kimse reddetmedi. Şimdi burada bir parantez açıyorum. Bu parantez Türkiye için. Süreci zaten biliyorsunuz. Tek tek anlatmaya gerek yok. Kapanmalar oldu. Herkesin ağzı bağlandı. Ondan sonra Avrupa milletleri olayı çözdü ve ayağa kalktı. Türkiye ben bu olaya karşı değilim gösterisiyle Türkiye'de baskıyı bir anda düşürdü. Ama bu arada hükümetten bazı önemli kişiler sürekli tweet atarak mesajı veriyordu. Ki daha bu işin başında biz bütün ekip olarak olayı zaten çözmüş olduk. Bütün millet yandık, bittik, öldük derken hatırlarsanız kardeş kanalımızda benim de destek verdiğim seri videolar hazırlanarak sizler uyandırıldınız. Her ne kadar bazı arkadaşlarımız bu mücadelede biz yandık bittik derken onların da verdiği mücadeleye karşı olmamakla beraber biz tam tersini söyledik.
Dedik ki biz bu kadarını biliyorsak beş bin yıllık Türk devlet aklı da bu işi biliyor demektir. Çünkü özellikle bu işe karşı çıkmış devlet başkanlarının başına gelenler düşünülürse ve para gücünün, petrol gücünün bu adamların elinde olduğunu bilerek ekonomiyi kitlemeden ben seninle beraberim diyerek yürüdüğünü ama arka planda farklı bir politika yürüttüğünü anlattık. Ve size kardeş kanalımızda anlatılan videonun sonunda söylenen şifreli o cümle ile hepinize anlatmak istediğimiz anlatıldı. O cümle neydi? Bu kadar devasa yatırımlar yapıp milletini koruyan bir devlet aklı, on beş Temmuz'dan tutun birçok kötü olayları bertaraf etmeyi başarmış bir devlet aklı sizi kalkıp da bir iğneye teslim eder mi denilmemiş miydi? Ve sonunda şu konuşma ile şifreli verilmiş bu mesaj sizlere iletilmemiş miydi?
Bu güce güvenin demiştik. Kimdir bu gücün sahibi sorusunu soranlar oluyor. Bu gücün sahibi elbette devletimizdir. Devletimizin gücü büyüktür.
Buraya kadar her şey tamam. Hemen perde arkasından gelecek planın gıda krizi olduğunu anlatmıştık. Bütün dünyada böyle bir planın işletileceğini ve kaos ortamının meydana getirilmesi için yapılacağını söylemiştik. Ve o güçler bunu işletti. İşte burada dikkat ederseniz yine Türkiye hedefti. Ve Türkiye Putin ile yaptığı görüşmeler ile tahıl krizini tamamen bitirme noktasına getirdi. Sonuç ne olur? Tabii ki hala net değil. Tamamen sevkiyat bittikten sonra ve bir sonraki sevkiyat düzeninde aynı şekilde yürüdüğü anda bu oyunda bozulmuş demektir. Peki bu oyun kimler eliyle bozuldu? Elbette ki Türkiye eliyle bozuldu. Türkiye'nin yaptığı Rusya ve Ukrayna görüşmelerinde basına hiç anlatılmayan kapalı kapılar ardındaki o gizli görüşmelerde mutlak surette dünya üzerinde çıkartılması planladıkları bir gıda olayını masaya koydu ve bundan kimsenin karlı çıkmayacağı anlatıldı. Bu oyunu beraber bozacağız denildiğine eminiz. Çünkü anlaşması hiç beklenmeyen Zelenski ile ve bu konuda Avrupa, Türkiye, Rusya ve Ukrayna olmak kaydıyla bir anlaşmaya varıldı. Siz de hatırlarsanız kardeş kanalımızda yine bunu söylemiştik. Putin'i takip edin. Eğer tahıl koridoru serbest bırakılır, herhangi bir saldırı olmadan gemiler yerlerine ulaşırsa küresel yapının planladığı gıda krizi de çökmüş olacak dedik. Ve şu anda bu koridor tıkır tıkır işliyor.
Şu ana kadar Ukrayna limanlarından toplam altı yüz elli altı bin üç yüz kırk dokuz ton tahıl sevkiyatı gerçekleştirilmiştir.
Bu gerçekleştiğine göre Putin'in saf değiştirdiğine işarettir. Veyahut Putin'in de Türkiye ile beraber aynı yine Türkiye gibi perde arkasında planlı yürüdüğünü görebiliriz. Yani Türkiye ile birlikte hareket ederek gıda krizini bozduğuna göre küreselcilerden yana taraf tutmuyor demektir.
Tabii ki bu sadece bir işarettir. Hala netleşen bir şey yok. Dün yapılan Rusya'daki planlı saldırıya baktığımızda bu işaret daha da kuvvetleniyor. Şöyle ki Putin'in beyni olarak nitelendirilen ve kara kutusu denilen Alexander Dugin'in kızı yine babası tarafından ve Rus gizli servisi tarafından yetiştirildiğini biliyoruz. Bu kadının eski bir konuşmasında küresel yapı için söylediği şu sözler dikkatimizi çekiyor. Sözleri şu şekil. Sizin istediğiniz olmayacak. Bizim istediğimiz olacak. Ve bizim istediğimiz olana kadar da biz mücadeleyi bırakmayacağız. Yani biz size karşıyız diyor. Ve küresel yapının tahıl planları çöktükten sonra, yani Türkiye'nin Rusya, Ukrayna ile birlikte yaptığı bu olay planları bozduğu için içerilerinden satın alınmış kişiler tarafından olduğunu düşünüyoruz. Ve bu kadın ortadan kaldırılıyor. Böylece Putin'e de bir mesaj veriliyor. Madem bizim dediğimizi dinlemiyorsun, Türkiye ile işbirliği yapıp bizim planlarımızı bozuyorsun. Senin en yakınındaki adama bile biz ulaşabiliriz. Şimdi sıra sana geliyor. Mesajı verildi. Ancak bu parantez içerisinde şunu da belirtelim. Aynı risklerin içinde Türkiye'de var. Çünkü Türkiye'de hedefte. Bizim her videomuzda anlattığımız olay hedef Türkiye'dir. Çünkü Türkiye oyunları bozmak için yanındaki partnerlerini çok iyi kullanıyor. Ve bugüne kadar görmediğimiz bir diplomasi trafiğini gördük. Zaten bu dün itibariyle Fransa'nın en büyük gazetelerinden biri olan Le Figaro'da haber yaptı. Türkiye Rusya ile Ukrayna arasında muhteşem bir diplomasi yürüterek gıda krizini bitirdi dediler. Ve hemen ardından size her zaman bahsettiğimiz ortalığı karıştırmak için Avrupa ve dünya çapında çıkartılması planlanan savaşlar silsilesi devreye girdi. Başta Çin ve Tayvan gerilimi, Balkanlarda Kosova ve Sırbistan olayları, hatırlarsınız orada da Türkiye araya girerek Sayın Çavuşoğlu iki ülkenin de bakanlarını arayarak olayı yatıştırdı. Bu sefer bugün itibariyle Kuzey Kore'ye karşı A B D ve Güney Kore birleşip tatbikat yaparak orayı da tamamen karıştırmanın derdindeler. Başarılı olacak mı diye sorarsanız bunu zaman gösterecek. Ancak bir üçüncü cephenin de Türkiye olacağını daima aklınızdan çıkartmayın. Çünkü başta Dede Ağaç olmak üzere sınırlarımızı çepeçevre ateş çemberine dönmesini defalarca vurguladık. Ve Türkiye'den intikam alabilmek için burada da bir savaş çıkartabiliriz girişimini deneyecekler. Ama diplomaside tarihin en büyük başarılarını sağlayıp bütün oyunları tek başına bozmayı başaran Türk devlet aklı, emin olun ki bunu da boşa çıkararak yine galip gelecektir. Çünkü batılın galip geldiği hiçbir zaman görülmemiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.